Geceler, çekilirken el ve ayak, hücreler. Kimse görmez, saymaz onu, es geçer. Dâhi ezer, sus pus eder, perdeler. Adı ondan istirahat, geceler. Yazar ama hep gündüzü kalemler. Tam yarısı şu ömürün geceler. Kimse demez, tanımlamaz, heceler. İsmi rahat, istirahat geceler. Misal bu ya, veba mıdır geceler? Küsmek, örtmek neyi halleder? Gider miydi istemesek hiç bizden? Niye yalnız, niye mahçup geceler? Mevla elbet dinlenmeye yarattı. Kıymet bilmez bizler yine abarttı. Gecelerin varış yeri yorgan mı? İsmi rahat, namı vasat geceler. Şu dünyayı gündüz sanan aldandı. Geceleyen onu biraz anlattı. Sabah bile gece tamam olandı. Rahat isme talip miydi geceler? İsmi rahat, istirahat geceler. Terk eyledik, cirit atar evciller. Seher vakte sorsan sana neler, neler der. Suskunluğu yalnızlıktan geceler, ah geceler.
Uzar gölge, hakikate bürünür. Susar akıl, sessizliğe gömülür. Tevbe olup, hicran olup bükülür. İsmi rahat, gözü yaşlı geceler. Deva sunar, derman ona pek siner. Sıkılmaz ki ne söylesen de dinler. Yolcu eder günden hali, şen kılar. Dengi olmaz, halis dosttur geceler. Say karanlık, cana lüzum, nur arar. Şifa sunar, kalbe iner, sır yanar. Gündüz zahir, gece batın tanıktır. Zaman öte, zuhur eder geceler. Sukut kalbe, karanlıkta söz dolar. Kimi ağlar, kimi susar, göz dolar. Gündüz solan, gece açar, öz dolar. Tarif öte bir huzurdur geceler.